Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Bugün farklı bir konu işledik. Aslı Zor'la beraberiz. Astrolog. Otomobiller ve burçları eşleştirelim dedik. Biraz zor bir konu seçtik galiba, değil mi?
Yo, aslında çok kolay. Ee, yani eğlenceli bir şey olacak büyük ihtimalle.
Evet.
Kısaca şöyle anlatayım. Tabii ki bizler e, sadece bir burçtan ibaret değiliz ama burada Ahmet Bey'le aslında böyle burçların genel özelliklerine göre hani araçları, kullanabilecek araç modellerini eşleştirmeye çalışacağız. İnşallah böyle güzel, eğlenceli bir şey çıkar.
Evet, yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Ha, evet.
Bize güvenip de ondan sonra niye biz bunu seçtik de böyle oldu demeyin.
<laughs> Zaten çoğu kişiler diyecek ki aslında belki hani biz şimdi burçlarla eşleştirirken diyecek ki aa ama ben bu burcum ama bu arabayı pek istemeyebilirim diyebilirler.
Hı.
E tabii ki o e, yani başta söylediğim gibi hani tek bir burçtan ibaret olmadığımız için bizim için önemli olan doğum haritamızdaki orada on iki tane evdeki yerleşmiş olan gezegenlerin yerleştiği burçlar ve aldığı açılarla aslında bizim nasıl söylesem karakterimiz ya da işte yapımız, tercihlerimiz bunlara göre yol alıyor.
Hı.
Şimdi herkese hangi burç dediğimiz zaman onlar bize zaten doğdukları ayı yani güneş burçlarını söyleyecekler. Ama tabii ki dolayısıyla güneş, güneş burcu da zaten kişinin e, en çok motive olduğu alandır. Yani özbenliği olduğu için kişi güneş burcunun o verdiği özelliklerle motive olur. O yüzden dolayısıyla yüksek oranda da eşleşeceklerini düşünüyorum.
Ben hiç anlamadığım için, <laughs> bizim hayatımız otomobil olduğu için hiç burçlara falan <laughs> işte onun için böyle bir mix yapacağız.
<laughs> Valla ben de arabalardan çok anlamıyorum ama.
Mesela araç markalarına göre gidersek veya burçlara göre, mesela burçlara göre gidelim.
Peki.
Mesela Koç'tan başlayalım.
Olur.
Koç ne tür bir otomobil sever?
Yani hani böyle bir tek markayla eşleştirelim derseniz Koç'u Ferrari ile eşleştirebiliriz.
Oo.
<laughs> Çünkü Koç tamamen e, hani burçların içerisinde de en hızlı burç diyebiliriz. O yüzden bence en iyisi e, Ferrari güzel olur.
Aslında o zaman bir yarışçıların burçlarına bakmak lazım. Ağırlıklı hangi burçtalar?
Olabilir, olabilir.
Mesela Formula bir sürücülerin veya rallicilerin bakmak lazım. Mesela kan grubu genelde e, sıfır. Onu dikkat ettim.
Hmm.
Sıfır e, pozitif. Böyle bir demek ki burçlarla da belki de alakası vardır.
Tabii ki, tabii ki.
Ferrari dışında peki mesela var mıdır?
Yani Ferrari dışında hani şöyle söyleyeyim, genel özelliklerine gidersek isterseniz hani koç burçları hızın yanında cesurdurlar.
Hı
Böyle biraz bir işe girişecekleri zaman pek böyle bir sonraki adımı pek düşünmezler. Yani arkada bir şey var mı yok mu, hani ona ne derler? Cesur derler ama o biraz pek cesarette olmuyor aslında. Bir adım ötesini düşünmedikleri için hani güvenlik temasından ziyade hani aslında yaptığı şey güvenli mi değil mi o tartışılır.
hı.
O yüzden pek düşünmeden hareket ederler. E zaten çok hızlıdır ateş elementi olduğu için onları tutmak mümkün değil. Çünkü koç burçları böyle bir şeye karar veriyorsa asla o karardan vazgeçmez. Bir de hani sen bunu yapamazsın demeyeceksiniz koç burçlarına. Yandınız.
O zaman demek demek ki e, hız tutkusu biraz da ondan geliyor.
Yapmayacağı şeyse de yapar.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Gelelim benim burcuma, boğaya.
Boğa burcu, evet.
<laughs>
Ya boğa burcu şöyle, aslında boğa burcu, tüm burçlar zaten kendi içinde güzeldir ama boğa burcunun en önemli özelliği aslında konfor alanından böyle pek çıkmayı sevmez. Çünkü boğa burcu daha çok böyle maddi, somut şeylere önem verir. Der ki atıyorum belki bir film izlerken hani hem kendini güvende hissedecek ama hem o keyfi de bozmayacak orada. Dolayısıyla Kendini güvende hissedeceği ama aynı zamanda da lüksten ödün vermeyeceği, e, araç markalarını da tercih edeceğini düşünüyorum. Yine dediğim gibi güvenlik en ön temada ama yine keyif, konfor içinde olacak.
Marka bazlı dersek.
Lexus sanırsam, Lexus.
Oo. <laughs> Güzel tercih.
<laughs> Lexus olabilir.
<laughs> Güzel tercih. Evet.
Onun haricinde ne olabilir derseniz siz daha iyi biliyorsunuz aslında ama hani Porsche Cayenne tarzı mesela araçları da, e, tercih edebilirler.
Evet, Porsche e, mesela benim hayal garajımda e, bir dokuz yüz on birdir. Ama benim hayal garajım biraz tuhaf böyle, ben daha klasikleri de seviyorum böyle hani. Ama yine hep baktığımda bir konfor odağı oluyor otomobillerde, evet.
Değil mi? O konfora kayarsınız zaten orada.
Evet yani böyle <laughs> evet.
<laughs> Hayat alanınız da öyledir zaten. Yani önce maddi, sizin için maddi güvence daha önemli olması lazım bir boğa burcu. Ama dediğim gibi bizim tabii ki hani o yükselen dediğimiz yükselen burcumuz, işte ayımızın olduğu burçlar da, e, bizi çok etkilediği için hani bir bütün olarak değerlendirdiğimizde dediğiniz gibi işte farklı farklı alternatifler olabiliyor.
Evet, ikizler galiba ondan sonra.
<laughs>
Çünkü ben çok bilmiyorum. Belki <laughs> buraya bakarak söylüyorum.
Evet evet, ikizler. Ya ikizler burcu böyle en bıcı bıcı, en konuşkan, böyle, e, en eğlenceli, e, burçlardır.
Evet.
Hava zaten elementi yönettiği için. Onlar için önemli olan böyle, e, hani araçla bağdaştırdığım zaman daha böyle keyifli, eğlenceli sürüşler yapabileceği, e, araçlar olabilir. Sanırım herhalde Mini Cooper'lar onlar için ideal olabilir.
Oo.
Bir de Beetle vardı galiba.
Evet.
Beetle tarzı böyle hani o Volkswagen küçük araçlar var ya, böyle hani eğlenceli.
Evet. Biraz daha ikonik galiba değil mi? İkonik modelleri tercih ederler mi?
Evet, yani onlar için çünkü şey önemlidir. Hani keyif edecekler, eğlenecekler, sohbet edecekler.
Dikkat çekecekler.
Olabilir. İkizler dikkat, yani dikkat değil de onlar için kendi keyifleri daha önemli.
İşte nasıl bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Dikkat çekmeyi teraziler ya da bir de aslanlar çok isterler.
Öyle mi? Tamam. Oraya geleceğiz.
<laughs> Tamam.
Ee, geldik yengeci. Aa, eşimin burcu.
Yengeç. Evet, evet. Şimdi yengeç burçları, ben de yengeç burcuyum, yükselenim akrep.
Öyle mi?
Şöyle yengeçler için zaten, e, hani klasik şey derler ya, yengeç dediğimiz zaman aile temaları ön planda olur. Mesela boğalarda nasıl maddi güvenlik ön plandaysa yengeçlerde de daha çok duygusal güvenlik ön planda olur. O yüzden bir yengeç burcu bir arabayı tercih edecekse bence onun için en önemli şey ailesiyle seyahat ettiğinde kendini hem duygusal anlamda hem de bedenen o aracın içerisinde kendini güvende hissedeceği bir araç olmalı.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bence e, Volvo.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben de Volvo'yu tercih ederim yani şimdi. E çünkü baktığınız zaman hani en sağlam araba hangisi dediğiniz zaman Volvo diyorlar yani. Benden çok iyi anlamıyorum ama, e, ben de Volvo'yu tercih ederim.
Hı. Öyle midir yengecin tercihi?
Tabii tabii yengeç yani ne olur? E, Subaru, e, sanırsam daha hani güvenli. Bir de Toyota'da sanırsam, Toyota'da yine aynı şekilde.
Evet. Evet.
Başka ne marka olabilir?
Yani bu dedikleriniz olabilir ama ben herhalde en başa e, güvenliklerinde yine Volvo'yu en başa koyarım.
Volvo değil mi?
Mesela orada e, Alman otomobillerini de koyarım tabii ki.
Evet.
Mesela bir e, Mercedes de o güvenlik konusunda yukarılara koyarım.
Evet ama yengeçte şey yoktur.
Son günlerde hele yani.
Hani bu marka şeyi aramaz. Hani bir lüks Aramaz orada.
Hı,
O onun için önemli olan güvenli olsun. Hani beğenme olmuş ya da o olmuş bu olmuş önemi yok.
Evet. Yani ka- karoser tipinin önemi yok. Yani sedan veya işte S U V.
Aynen, aynen.
S U V biraz daha fazla sevilir galiba. Kalabalık aile gezileri için.
Tabii tabii. <laughs> Sonra aslanlar.
<laughs> Ne, kime geldik? Aslanlara.
Şimdi aslanlar için zaten şöyle söyleyeceğim. Aslan burçları zaten doğuştan lider bir burçtur. Her daim önde olmayı severler. Bir de böyle kendilerini daha çok ön planda olup göstermeyi çok severler. Onlar için biraz gösteriş, lüks de önemlidir. Hızı da severler tabii ki. Yani böyle hem gösterişli olacak, hem hızlı olacak, hepsini bir arada böyle kullanabileceği bir araç markası olabilir. Ben yine Porsche diyeceğim ama <laughs> alternatif olarak yani hani B M W yine aynı şekilde olabilir.
Evet, Porsche olabilir, evet. Hızlı veya Mercedes'in e, hızlı serileri, A M G'leri olabilir.
Hani olabilir. Daha böyle hani kendini zaten göstereceği bir araçsa onun için e, gider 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 aynen.
Evet. O Jaguar'a kadar gider o zaman öyle. <laughs>
Ya onun için lüks önemli zaten. Yani performansla hem e, yani yüksek bir performans olacak, yüksek bir estetik olacak, bir de gösterişli olacak.
Evet. Evet, geldik başa.
Evet, Başaklar. Şimdi Başak Burçlarının genel özellikleri e, herkesin bildiği gibi aslında detaylara çok takılırlar. Daha böyle analitik zekaları da gelişmiş olur Başakların. Onlar için şey daha önemlidir, böyle pratik olacak. Yani işte şu tuşa basayım, atıyorum hemen silecek çalışsın. Yani teknolojik olarak içinin daha detaylı, daha böyle kullanılabilir, dizaynda olabilen araçları tercih edeceklerini düşünüyorum.
Tesla olabilir mi o zaman?
Olur, olur. Tesla olabilir.
Evet.
Gayet de güzel olur. E çünkü onlar için hani pratik kullanacaklar.
Veya böyle
E, yani zor olmayacak o kullanacakları araç.
hı. Evet, o ekranı çözdükten sonra Tesla'yı çok rahat kullanırlar. Ekrana gelen ekranlar bence o zaman orada yine daha böyle Fransızlar sanki e, ergonomi bakımından mesela bir Peugeot serileri olabilir biraz daha ergonomi konusunda.
Olur, olabilir. Yani onlar için önemli olan pratik olsun araç.
Evet.
Çok zorlanacakları bir şeyi pek seveceklerini sanmıyorum.
O zaman Tesla biraz soru işareti olabilir orada.
<laughs> Şey yapabilirler böyle hani başaklar biraz titiz oldukları için hani böyle evham ve korkuları da çok yüksek olur.
Hı.
E, o yüzden korkmamaları gerekiyor. Yani o aracın içinde de kendilerini rahat hissetmeleri gerekiyor aynı zamanda.
Ha, yani güvenmesi lazım otomobile.
Tabii, tabii, aynen.
Anladım. Geldik teraziye.
Terazi, teraziler için de yine yani lüks önemli, estetik önemli. Onlar teraziler genelde böyle denge arayışı içerisinde olurlar zaten. Lüksün, konforun, yine biraz böyle hani gösterişin içinde olabileceği bir araç modeli olabilir terazi için. Biz teraziye ben şey demişim hani Jaguar olabilir demişim ama abarttım mı acaba?
<laughs> Yok, evet.
<laughs> Yani onlar için şöyle söyleyeyim.
<laughs> Olabilir.
Mesela özellikle yükselen burcu terazi olan kadınlar veya erkekler dış, tabii yükselen burç bizim biraz böyle dışımızı da ifade ettiği için böyle hoş bayanlar ve hoş erkekler olurlar dış görünüş olarak. E, o yüzden mesela e, takmayı, takıştırmayı, işte makyaj yapmayı ya da kıyafetine, giyimine çok çok özen gösterirler. Dolayısıyla böyle bir terazi kadının şıkır şıkır bir arabasını görürseniz hani bilin ki o terazi kadın <laughs> olabilir. Ama alternatif araç olarak siz daha iyi bilirsiniz. Hani onun haricinde ne koyulabilir?
E, Orada o zaman mesela B M W olabilir.
O da olur. Evet.
Yine evet, e, Alfa Romeo olabilir.
Tercih edebilirler. Çünkü sonuçta B M W'de.
Hani dikkat çekecek.
Evet, dikkat çekmek isterler.
Evet, Alfa Romeo olabilir.
Evet. Evet. Akrepler, şöyle söyleyeyim, biraz böyle gizemlidir. Ee, diğer burçlardan biraz daha farklıdır. Çoğu şeyi böyle dışarıda pek yaşamak istemezler. Ama içlerinde yaşarlar ama bir o kadar da tutkuludurlar. O yüzden onlar için tabii ki yine güven temaları çok önemli. Akrepler mutlaka bir şeye güvenmeli. Asla şüphe duymaması <laughs> gerekiyor bir kere. Şüphe olacak hiçbir şey istemezler hayatlarında. Dolayısıyla hani böyle tutkulu, gizemli, yine hani yüksek performans sürebilecek, yine böyle bir zarif, zarafet bir araç dersek, e, ben Maserati desem <laughs> herhalde kullanmak isterim ben de diye düşünüyorum ama.
Oo. <laughs> Çıta yükseldi. Evet, evet, evet. Çıta yükseldi. Evet, çok keyifli bir otomobil markasıdır.
Hı hı.
Hem S U V'ler hem de spor modellerini ve sedanları da gerçekten severim.
Değil mi? Hı hı. Yani şey yapabilir, hani akrep böyle çok dışarıdan gösterişli olsun istemeyebilir ama içini e,
Hı. Hani herkesin bilemeyeceği bir marka gibi düşünüp yani böyle güzel, evet.
evet, gizemli olacak yani akrep dediğiniz o.
Bu neymiş dedirtecek.
<laughs> Aynen. Dikkat zaten şöyle hani e, özellikle mesela yine dediğim gibi yükselen burçlar çok önemli. Yükselen akrep olan kişiler, kadınlar da mesela bir ortama girdiği zaman e, fark edilirler.
Hı.
Yani ister istemez bir, bir gizem oluyor yani.
Diyorum yani ben.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra ne geldi mesela bilmiyorum. Hani o kadar
Yay. Valla yay burçları çok eğlenceli burçlardır. Ee, yay burçları zaten böyle gezsinler, eğlensinler. Ee, yay burcu arkadaşınız varsa zaten çok eğleniyorsunuzdur muhtemelen. Gezmeyi en iyi bilen burç. Yaylar dediğim gibi eğlenceli, gezmeyi seven olduğu için, bir de yay Jüpiter'in yönettiği bir burç olduğu için Jüpiter şeydir böyle işte şans gezegenidir, bolluk, bereket, bir de genişlemeyi de verir.
yaydaydık.
Dolayısıyla yay burçları ne olur? Böyle gezecek, eğlenecek ama araç da biraz geniş olacak, ferah olacak. Ne olur? Ee, e, Evet, aynen öyle.
Cherokee. Jeep Cherokee.
Yani onlara en güzeli aslında Jeep tarzı araçlar çok daha iyi olur.
<laughs> Evet.
Hem geniş olacak, arazi taşı basacak, gidecek.
Evet, arazi araçları. Evet.
<laughs>
Orada se- seçenek de çok fazla. Ama dediğinizde direkt aklıma e, Jeep Cherokee geldi. Belki kopya çekmiş de olabilirim. <laughs>
Olsun olsun. Şeyler de var zaten, e, sanırım Land Rover, değil mi?
Evet, Land Rover.
Range'ler, onlar da yine e, Jeep modeli.
Evet. Evet.
Yani şey de olabilir, hani başka markada da yine Jeep tarzı ama geniş e, tercih edeceklerini düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Sırada Oğlak burçları var. <laughs> Oğlak burçları zaten e, aslında en sorumluluğunu bilen, en ciddi, en disiplinli. Hani böyle ona bir görev verirsin, görev adamı dersiniz ya böyle. Öyle olurlar.
Hı.
Çünkü doğuştan sorumluluk bilinciyle doğar Oğlak burçları. Onlar için şey daha önemlidir. Prestij, dayanıklı olacak, prestijli olacak. Ben hep şey, e, Oğlak burcu dediğim zaman kimse alınmasın ne olur. Hani arabayla eşleştirdiğim zaman direkt şey geliyor aklıma. Hani makam araçları var ya.
Hı, Mercedesler.
Değil mi? İşte Mercedes.
Evet.
Daha çok hani böyle iş adamlarının tercih ettiği, yani baktığınız zaman bir Mercedes.
Hı. Lüks sedanlar.
Evet, evet. O tarz araçlar aslında Oğlak'la e, birebir örtüşebilir.
Hı. Olsun.
Evet, geldik Kova burçlarına. Kova burçları da çok eğlenceli burçlardır. Çok değişiklerdir. Çünkü Kova burcunun yönetici gezegeni Uranüs'tür. Uranüs gezegeni zaten böyle ani ve bilinmedik, ne yapacağı sağ solu belli olmayan bir gezegen olduğu için.
Böyle bir araba düşünmem lazım.
<laughs> Kova burçlarını da severim çünkü değişik olurlar. Yani Etrafınızda mesela çok değişik fikirleri olan biri görürseniz bilin ki bir şeyde bir kovalık var. Yani herkesten farklı düşünürler. Onların da böyle mesela analitik zekaları çok farklı çalışırlar. Dahiler mesela daha çok böyle kova burçlarından çıkabilir diyebilirim.
Hmm.
Kova burçları için en önemli olan şey olur mesela. Hani Uranüs zaten şeydir. Gezegen olarak baktığınız zaman teknolojiyi yönetir. O yüzden de mesela kova burçları yeniliğe çok açıktır. Mesela bir oğlak burcunu dönüştüremezsiniz kolay kolay.
Hmm.
O sabittir ya da bir akrep burcunu asla hani bir şey varsa onunla devam eder ama kova öyle değildir. Kova burçları her türlü yeniliğe açıktır. En çabuk yeniliğe, değişime ayak uyduran burçlardır.
Elektrikli otomobilleri tercih ederler o zaman.
Aynen öyle. Ne olur? Elektrikli e, sanırım Tesla.
Tesla.
Evet mesela o e, modeller.
Evet. Veya mesela yeni gelen alternatif araçlar da var bu elektrikli otomobillerde, yeni teknoloji otomobillerde.
Hı hı.
Evet, orada mesela B Y D var son zamanlarda. Atağa kalktı diyelim böyle. Mesela evet, o da ilk oturduğumda bana ilginç gelmişti. İşte döner bir ekranı var falan filan böyle çok teknolojik. Aman bozulurum falan diye biz o kafayla <laughs> bakıyoruz olaya. Evet, olabilir.
Mesela kova burçları onlara bence bayılırlar.
Evet, evet.
Evet, aynen. Balık burcu son burcumuz zaten. Balık burçları da hani zodyaktaki hani duygusal burçlardan, su grubu burçlarından biridir. Balık burçları daha çok böyle duygusal ve sezgileriyle hareket ederler. Onlarda da böyle biraz bilinmezlik olabilir. O yüzden e, onlar için de yine hani duygusal e, güven yine temaları ön planda olduğu için hani balıklar yine kendini yine güvende hissedebileceği ama hani hız dersiniz, hiç balıkla hızı zaten <laughs> bağdaştıramıyorum.
Bu balık yavaş balık. <laughs>
<laughs> Aynen. Yani balıklar şey olur, hani ağır olurlar zaten yapıları gereği ağır olurlar.
Hmm.
O yüzden e, mesela yengeçlerde Volvo'yu söyledik ama hani bir balık burcu da yine güvenlik temaları onun için çok önemli olduğu için Volvo olabilir.
Hı.
Ya da sizin alternatif sunabileceğiniz yine hani böyle güvenli.
Mesela üretimi şu an durdu ama mesela benim güvenlik deyince aklıma bir de Saab gelirdi. Mesela Saab da çok güvenli bir otomobil. Ben mesela e, bir Saab'ım olsun isterim hala.
Hı hı.
Yani üretim durmasına rağmen. Türkiye'ye gelmeyen bazı otomobiller var. Şu an mesela Mazda'nın üretimi durdu. Ben mesela güvenlikte Mazda'yı da bir yere koyarım. Türkiye'ye gelmesi durmasına rağmen Mazda'yı mesela bir yere koyarım. Mazda da benim için güvenlikte önemli markalardan biridir.
Yani on iki burcumuz bitti.
O zaman şimdi hep bu otomobiller biraz üst sınıf kaldı. Türkiye'deki en çok satılan otomobillerden otomobili seçip onun üzerine konuşalım. Mesela hangi otomobili kim daha çok tercih eder, kimle eşleştirebiliriz?
Olur. Olur. Şöyle yapalım o zaman. O konuda siz uzmansınız. Bana mesela bir araçtan bahsedin. Hani aracın özellikleri bu.
Hı.
Hani hangi burç tercih eder derseniz ben size öyle söylersem daha mı iyi olur?
Otomobili ben hani sıralamada böyle farklı farklı soracağım. Mesela Fiat Egea şu aralar en çok gördüğümüz otomobillerden bir tanesi Fiat Egea. E, Türkiye'de üretiliyor, Bursa'da üretiliyor.
Hı hı.
Öyle bir güzelliği var. Ben Türkiye'de üretilen bütün otomobillere çok büyük saygı duyuyorum. Sonuçta bizi yurt dışına gittiğimizde gördüğümüzde böyle sanki hemşerimi görmüş gibi, böyle arkadaşımı görmüş gibi seviniyorum. Fiat Egea mesela daha çok hani şöyle diyeyim size ekonomiyi tercih edenler veya işte şöyle diyeyim uzun yol yapmayı sevenlerin kullandığı, çünkü ekonomik olduğu için biraz da tercih ettiği bir araç.
Hı hı. Yani şöyle mesela Oğlak burçları hem uzun yolda gayet sabırlı sebatlı giderler hem de ekonomik olmasını oğlaklar severler. Oğlaklar biraz ekonomiktir.
O zaman E, yerlerden devam edelim.
<laughs>
Toyota Corolla.
Olur.
Biraz daha böyle Corolla hani sağlamlığıyla ve güvenliğinle ön plana çıkar.
Sağlamlık, güvenlik yine Yengeç burcuyla eşleştirebiliriz.
Hı hı.
Onun için çünkü sağlamlık, güvenlik daha ön planda. Hı hı.
Renault Clio. E, son Clio bayağı teknolojik. Mesela kendi sınıfında hibrit motorla artık satılıyor ve teknolojileri çok üst düzey oldu.
O zaman kova diyebilirim.
Kova.
Teknolojiyle kovayı en güzel bağdaştıracağım.
Evet. Tamam. Evet. E, bir yerlimiz daha var. Hyundai i yirmi.
Hı hı. Hyundai'yi da balık burçlarıyla eşleştirebiliriz.
E, yerlerden çıktık. Şimdi biraz satanlara gelelim. Mesela, aa dur yerlerden çıktık olmaz.
Hı hı.
Bir yerlimiz daha var. Togg T on X.
Hmm.
Teknoloji.
E, aslında teknoloji deyince hani e, hep kovaya gidiyoruz ama o Başak da olabilir. Yani Tok Başak Burcu da yine o da çünkü sonuçta analitik ve teknolojiyi isteyeceği için hani pratik olacağı için sanırım TOGG'lar değil mi?
Hmm. Hı.
Şu anda ben çok detaylarını bilmiyorum ama hem teknoloji olarak mı?
Evet. Gayet teknolojik. Tabii hatta otomobil olarak bile satmıyor da biz hani onu <laughs> otomobil diyoruz.
<laughs>
Hani onu biraz böyle e, o konuda kırgınım Togg'a. <laughs>
Yani Başak Burçlarıyla onu da eşleştirebiliriz.
Tamam. E, Chery Tiggo şu an Türkiye'deki en çok satılan otomobillerden birisi. E, Chery Tiggo sekiz S U V, e, geniş bir araç.
Yay burçları. Çerler çünkü dediğiniz gibi geniş araç olduğu için yay burçlarının tercih edeceği araçların içindedir.
Hı. Tamam. Dacia Duster biraz böyle ekonomik S U V diyelim.
Ekonomik Dacia'ları kim ter- eşleştirmediğimiz burçlardan olsun. E, Dacia'da aslında eğlenceli, keyifli bir sürüş veriyor bildiğim kadarıyla ikizlerle eşleştirebiliriz.
Tabii ki. Tabii ki. Süper.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Evet, Nissan Qashqai. E, yine bir S U V ve arazi performansı var.
Hı hı.
Bu da benim e, sevdiğim otomobillerden bir tanesi.
Hı hı. Tamam, boğa burçlarıyla eşleştirebiliriz onları da.
O. <laughs> Tamam. E, biraz daha böyle e, B sınıfına gidelim.
Hı hı.
B S U V Peugeot iki bin sekiz.
Peugeot iki bin sekizi de hangi burçlarla eşleştirelim? Terazilerde olabilir.
Evet.
Peugeot'lar da güzel çünkü hani dış görünüşü bildiğim kadarıyla modeller anlamında biraz değil mi?
Çok şık. Evet.
Şık tasarımları var.
Evet. Evet.
Terazi burçlarıyla eşleştirebiliriz.
En çok satan otomobillerinden ben benim listemde sonuçta geldim. Opel Corsa.
Opel, Opel Corsa, Opel Corsa. Vallahi akrep burçlarıyla da eşleştirebiliriz. Opel'ler de çünkü hani dış dizayn olarak da güzel, iç dizayn olarak da bildiğim kadarıyla Opel'lerin çok fazla şeyleri var, modelleri var. Akrep burçlarıyla eşleştirebiliriz bence.
Çok teşekkürler. Hayatım Otomobil'i bugün Aslı Zor Hanım'la beraberdik. Kendisi astrolog. Fikirlerini alalım dedik otomobiller ve burçlar. Yılbaşı geliyor ya, insanlar böyle yavaş yavaş burçlara böyle bir yönelmeye başlıyor.
Değil mi? Burçlara kayacak. Evet.
Otomobille burçları çok böyle ben hayal edemezdim ama e, bayağı bir bilgilendik sayenizde.
Evet, biraz eşleştirmiş olduk.
Evet, eğlenceli oldu.
Ee,
Yani dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Yani bize <laughs> güvenip de bu otomobilleri alıp da.
İnşallah e, takipçileriniz, izleyicileriniz de memnun kalır bu eğlenceli videodan.
Evet. Siz de burcunuzu ve kullandığınız aracı yazarsanız veya hayalinizdeki aracı yazarsanız biz de değerlendirmiş olalım. Bakalım tutturduk mu tutturamadık mı?
Aa, evet, çok güzel olur.
Değil mi?
Aynen, aynen süper olur.
Evet. Başka bir programda görüşmek üzere diyorum.
<laughs> Görüşmek üzere.